Kürsü Akademi, hukuk öğrencilerinin derslerine sistemli ve verimli şekilde çalışabilmesi için hazırlanmış bir eğitim kanalıdır. Kanalın temel amacı hukuk konularını kolayca takip edebileceğiniz, düzenli ve akılda kalıcı bir içerik akışı sunmaktır. Size kanaldaki içeriklerden bahsetmek istiyorum. İlk içeriğimiz Shorts videolar, anayasa hukuku kitap sırasına göre ilerleyen kısa videolar her bölümde yalnızca bir konu başlığını işler. Böylece karmaşık ders konularını küçük, sindirilebilir parçalara ayırarak öğrenmenizi kolaylaştırır. Aynı zamanda yapay zeka animasyon anlatımıyla akılda kalıcılığı üst seviyeye çıkarır. İkinci içeriğimiz podcast serisi. Anlatılan konu başlıkları ayrıca podcast formatında paylaşılır. Hemen araya girip söylemek istiyorum. Podcastlerde konular daha fazla detaylandırılıyor, örnek ve bağlamlar ile daha anlaşılır hale geliyor. Bu sayede yürürken, toplu taşımada ya da ders tekrarında konuları dinleyerek pekiştirebilirsiniz. Bu konuların neden etkili olduğundan bahsetmek istiyorum. Her videonun tek bir başlıkta yoğunlaşması karmaşayı azaltır, bilinçli ve derin öğrenim sağlar. Podcastler sayesinde yürüyüş, yolculuk ya da serbest zamanlarda konuları tekrar edebilirsin. Konu başlıklarını bağımsız birimler halinde sunması özellikle sınav öncesi tekrar için ideal bir kaynak sunar. Şimdi size kanalı kullanmak için birkaç tavsiye vermek istiyorum. Shorts videoları izleyerek öğrenme boyunca düzeni koru çünkü videoların sırası kitapla birebir aynı. Videodan hemen sonra podcast'i dinlemeyi ihmal etme. Böylece öğrenilenler kalıcı hale gelir. Belirli konuları yeterince anlamadıysan birkaç kez tekrar izle veya dinle. Önemli noktaları not al. Haftalık kısa video ve podcast tekrar edersen unutman imkansızlaşır. Bunların sonucunda bu kanal, sınavlara hazırlanan hukuk fakültesi öğrencileri, K P S S, H M G S ve diğer hukuk temelli sınavlara çalışan adaylar için ideal bir kaynak niteliğindedir. Kısacası Kürsü Akademi, ders çalışmayı adım adım planlı ve etkili hale getiren bir dijital çalışma masasıdır.